2012 senesinde kurulan NETİM, hizmet sektöründe faaliyet gösteren Türkiye'de ilk ve halen de tek doğrudan satış network marketing firmasıdır. %100 Türk sermayesiyle kurulmuş olan NETİM, 2013 senesinde Oris Telekom markalı telekomünikasyon ürünleriyle doğrudan satış pazarına girmiş ve Türkiye'de bir ilki gerçekleştirerek doğrudan satış yöntemini ilk defa hizmet sektöründe uygulamaya başlamıştır. Bireysel pazarda sadece ev müşterilerini hedefleyen Netim'in pazarlama ve satış felsefesinin merkezinde NETİM serbest temsilcisi olarak adlandırdığı serbest girişimciler yer almaktadır. NETİM birçok kişiye her ay ödedikleri internet, telefon, televizyon yayınları, sigorta, elektrik ve benzeri sabit giderlerinden kurtulma ve hatta NETİM kazanç planıyla bu giderleri gelire çevirme imkanı sunmaktadır. Hizmet sektöründe faaliyet gösteren bir doğrudan satış firması olan NETİM, diğer tüketim ürünleri pazarlayan network yapılarından farklı olarak katılımcılarına her gün, her ay birikerek artan bir gelir imkanı sunmaktadır. Bugün sadece bireysel müşterilere yönelik pazarlama anlayışıyla satış yapan NETİM, 5000'in üzerinde NETİM serbest temsilcisiyle 25 milyon ev müşterisinin olduğu sektörde doğrudan satış yöntemiyle ürün pazarlamaktadır. NETİM kendisi kazanırken bu ürünleri pazarlayan serbest temsilcilerine de kazandırarak her geçen gün hızla büyümektedir. Bir doğrudan satış firması olarak NETİM, birçok serbest girişimciye hizmet sektöründe gelir elde etme imkanı vermenin yanında insanlara erişme ve onların hayatlarına dokunarak bir farklılık yaratma konusunda da öncüdür. NETİM işi hizmet sektöründe gerçek bir iş ve tek gerçek network yapısıdır.